Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, bugün Kamer suresiyle devam edeceğiz. Kamer ay demek zaten. Surat El Kamer. Kamer suresi. The Moon. Ay anlamında. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ile demek ardındaki ismin son harekesini şu şekilde i'li yapıyor. Normalde Allah'ın ismi derken İsmullahi biliyoruz isim tamlamasında. Yani Türkçe'de mesela Allah önce geliyor ama Arapça'da sonra geliyor. Allah'ın ismi derken İsmullahi. Ancak bi'den dolayı bi ismillahi şeklinde oluyor bu şekilde. Yani Allah'ın ismiyle Er-Rahmani Rahman, Er-Rahimi Rahim. Rahman, Rahim, Allah'ın ismi ile. In the name of Allah. Burada da in dade anlamında ancak çevirirken Allah'ın adında, Türkçe'ye çevirirken de Allah'ın adıyla diyoruz. The most gracious, bunun tamamı Rahman diye çevriliyor. The most merciful, Rahim olarak geçiyor. Evet, iktarabe, burası iktarebe yani yakınlaşmak anlamında. Şurası iktarabet yani bir bayan yaklaştığı anlamında. Hani dil bilgisi kural anlamında. Ancak burada bir bayan tabii ki yok. Peki bayan olarak değerlendirilen şey ne? Es-sa'atu. Şuna müenneslik t'si yani Türkçe ifadeyle bayanlık t'si deniliyor. Saat yaklaştı. Ve inşakkal, inşakka da yarılmak anlamında. İnşakkal kameru. Ay yarıldı. Yani kıyamet saati yaklaştı ve ay yarıldı. Evet, İngilizcesine geldiğimizde the hour, bu hour saat demektir. Has drawn near. Şu drawn near yaklaşmak anlamında. Burada present perfect kullanılmış bakınız. Have, has fiilin üçüncü hali. Yaklaştı. And the moon yine ay has been cleft asunder. Buradaki cleft asunder ifadesi yarılma anlamında ikisi beraber. Yani ay yarıldı şeklinde. The people of Mekke, Mekke'nin halkı requested, istedi, rica etti. Prophet Muhammed Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den to show them, göstermesini istedi. Them a miracle, miracle mucize demek. Kendilerine bir mucize göstermesini istedi. So, bu yüzden he showed them, onlara gösterdi. The splitting of the moon, ayın yarılmasını, ayrılmasını gösterdi. Bununla alakalı tartışmalar var. İşte bu Peygamber Efendimizin böyle bir mucizesi oldu olmadı falan gibi. Hani bunlarla karşılaşabilirsiniz diye söylüyorum ben. Bunları şöyle yapabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Var mı yok mu diye. Yok diyenlerin fikirlerine, var diyenlerin fikirlerine bakılabilir. Ama Kur'an-ı Kerim burada ne diyor? Anlam olarak biz buna bakıyoruz. Kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı. Ve in sase anlamında yerav, yerav görmek demektir. Normalde yeravne, onlar görürler anlamında. Ancak inden dolayı sondaki ne düşmüş. İn yerav, yerav. Eğer onlar görürlerse ayeten, bir ayet görürlerse yu'ridu. Ondan yüz çevirirler. Burası da normalde yu'ridune olacakken yu'ridune bu inin karşı tarafında olduğu için bunun da n'si düşüyor. Bakınız in hem kendi tarafındaki fiilin son harekesini hem de diğer taraftaki, yani kendi taraf derken şart kısmını ve cümlenin asıl cümle kısmının fiillerinin ne yapıyor? Son hareketlerini değiştiriyor. Ve in yerav görürler ise ayeten bir ayet görürlerse yu'ridu yüz çevirirler ve yekulu yine derler. Bakınız burası da yekulune değil de yekulu şeklinde. Burada inin ikinci fiili ve derler sihrun sihir mustemir devamlı bir sihirdir derler. And if they see a sign, if sase anlamında, if they see a sign, onlar bir işaret görürler ise they turn away, yüz çevirirler and say, söylerler. This is, bu şudur derken kullanılan bir ifade. Continuous, devam eden, devamlı, magic, devamlı bir büyüdür, sihirdir derler. Ve kezzebu, kezzebu yalanladılar. Bakınız onlar yalanladı derken bu şekilde zaten bitiş sonunda elif, sondan bir önce de vav var. Yani genel kullanım bu şekilde ama bu değişebiliyor. Mesela onlar yalanladı derken, mesela siz yalanladınız derken kezzebtum, ben derken kezzebtu, bu çekimde şu son kısmı değiştiriyor zaten. Evet, kezzebu yalanladılar. Vettebe'u Bakınız burada da yine aynı şekilde bitiyor. Sonda elif, önünde vav var. Vettebe'u tabi oldular. Ehve ehum hevalarına tabi oldular. Ve kullu. Buradaki V'yi halbuki diyerek almak mümkün. Her kullu her demek. Emrin müstakir. Her bir bu emrin iş demek. Her bir iş müstakir. Yani her bir iş yerini bulacaktır. Her bir iş hallolacaktır. Evet. They belied, belied yalanladılar. The verses of Allah, Allah'ın ayetlerini yalanladılar. This Quran, bu Kur'an'ı yalanladılar. And followed their own lust. Buradaki follow takip etmek demek. Tabii şu ed olunca followed yani takip ettiler. Their own kendi lust yani kendi hevalarını, arzularını, şehvetlerine uydular. Bunu takip ettiler. And every matter her bir iş, mesele will be settled. Her bir iş hallolacaktır. According to anlam olarak a göre demektir. According to the kind of deeds. Yani amellerin türüne göre. Burada bakınız amellerin yani işlerin türü. İşlerin türüne göre ne olacaktır? Hallolacaktır. Good deeds, iyi işler will take their doers to paradise. Yani güzel işler, şuradaki doers yapıcı demektir yani. Kendi yapıcılarını yani o işleri yapan kimseleri cennete götürecek. And similarly benzer bir şekilde evil deeds kötü işlerde will take their doers yapıcılarını to hell cehenneme götürecek. Dolayısıyla ortada zaten ortada kalmak yok. Yani insan ya iyi işler yapıyor ya kötü işler yapıyor. Burada bize düşen Müslümanlar olarak özellikle Allah'la ilgili meselede bunu hep söylüyoruz. Elimizden geldiğini yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Mesele budur aslında. Yani Allah'la ilgili, Kur'an'la ilgili, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili meselelerde böyle kaçamak oynamak olmamalı. Yani gücümüzün yettiğince bir şeyi yapıyor muyuz? Ben genelde insanlar dinliyorum. Adam diyor ben öğrenemiyorum. Peki sen gerçekten gücün yettiği oranda çalıştın mı? Bu mümkün değil. Eğer bu şekilde çalışmış olsa zaten Kamer Suresi buna yanıt veriyor yani. Biz diyor Kur'an-ı Kerim'i kolaylaştırdık diyor Rabbimiz. Evet, velakat bu hemle hem gat bir vurgu bir tekit ifadesi. C, C, E, C, ehum. C, E gelmek demek. C, E, hum onlar, onlara geldi.
Ne geldi? Minel enbai. Onlara şu min anlam olarak dandan demektir. Burası normalde mindir. Ama devamında el olduğu için okunuş da bu şekilde sanki burada bir, ya bu mine gibi okunuyor. Minel enbai. Yani haberlerden onlara geldi. Me fihi onda müzdecer. Müzdecer ise uyarıcı, yani onları kötülükten uyarıcı ya da onların içerisinde kötülükten uyarıcı şeyler bulunan onlara haberler muhakkak kesinlikle geldi. And indeed, bir gerçekten hakikatte there has come to. Yine bakınız present perfect kullanılıyor. Yani bu kullanım bu geçmişten bugüne devam ediyor anlamında. There has come to them, onlara geldi news, haberler in this Quran, bu Kur'an'da haberler geldi. Peki haberler nasıl? Wherein, içinde, there is enough warning. İçerisinde yeterince uyarıcı olan haberler geldi. To check, onları kontrol etmek. Them from evil. Bu kontrol etmek yerine korumak diyebiliriz. Onları kötülükten koruyucu haberler bunun içerisinde geldi. Kur'an-ı Kerim içerisinde geldi. Yani hiç kimsenin bir bahanesi yok bu konuda. Hikmetun, hikmet anlam olarak en mükemmel şey. Beliga, beliga da yani ulaşma anlamında. O zaman hikmetun beliga ikisi beraber en mükemmel şekilde, yani ulaşabilecek, gelebilecek en iyi düzeyde kamil hikmet denilebilecek. Yani Kur'an-ı Kerim'in bir şey ulaştıramadığı kimseye hiç kimse bir şey ulaştıramaz. Bu şekilde bunu bu şekilde algılamak lazım yani. Hikmetun beliga ifadesi, hikmetun olabilecek en güzel şey. Beliga ulaşabilecek en güzel şey. Yani dolayısıyla ikisi beraber nedir? Onlara kamil hikmet, mükemmel hikmet ulaştı. Fe ama me tugnin, tugni fayda vermek demek. Nuzuru onlara uyarıcılar fayda vermiyor. Tabii bu kimden kaynaklanıyor? Kişinin kendisinden kaynaklanıyor. Perfect wisdom, yani mükemmel hikmet, this Kur'an, bu Kur'an onlara ulaştı yani. Yukarıdakiyle dördüncü ayetle bu şekilde tamamlanıyor. But ama the preaching of warners, yani preaching vaaz anlamında uyarıcıların vaazları, uyarıcıların hatırlatmaları warners benefit them not. Onlara fayda vermedi. Günlük İngilizce'de bu şu şekilde kullanılıyor aslında. Do not benefit them diye kullanılıyor. Dolayısıyla şöylesi bir kullanım günlük İngilizce'de çok fazla yaygın değil. Evet. Peki onlar ne yaptılar? Şimdi onu söylüyor. Fe bunun ardından tevelle.
Anhum yüz çevirdiler. Yevme yed'u da'i. Yevme anlam olarak gün demek. Hatta Türkçe'de yevmiye diye kullanılan bir kelime var günlük anlamında. Yevme yed'u da'i. Yed'u anlam olarak davet etmek. Da'i davet edici. İle şeyin nukur. Yani ondan yüz çevirdiler. Nasıl? Davet edicinin korkunç bir şeye davet ettiği gün diyor. Evet, so bu yüzden, bundan dolayı. Burada mesela ben F'yi bunun ardından diye almıştık. İngilizce'de bu yüzden diye değerlendirilmiş. Bu da doğrudur. Yani F'nin hem bu yüzden hem bundan dolayı gibi anlamı var. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem withdraw from them, onlardan yüz çevir. Burada yüz çevir şeklinde bir emir olarak kullanmış. Ben bunu yüz çevirdi diye yapmıştım. Withdraw from them, onlardan yüz çevir. The day that the caller, onların çağıracağı gün, will call them to a terrible thing. Onların davet edicinin onları terrible thing, korkunç bir şeye çağıracağı gün onlardan yüz çevir diye buyuruyor. Evet. Burada huşşa'an, huşşa'an anlam olarak yani zelil bir şekilde, rezil bir şekilde ebsaruhum, onların gözleri zelil bir şekilde, rezil bir şekilde yahrucune. Yahrucune çıkmak demek. Minel ecdasi, min dandan demek. Min de bu minin ardında el geldiği vakit okunuş hep aynı şekilde oluyor. Bakınız burası min anlam olarak dandan demek. Ardında kelime elle devam ettiği için bu şekilde minel gibi okunuyor. Minel ecdasi. Ecdas ise mezar anlamında. Mezarlıklarından onların gözleri zelil bir halde çıkacaklar. Keennehum, keenne gibi demek. Hum, hum ise onlar demek. Sanki onlar ceradun çekirge anlamında. Çekirge gibi munteşir. Munteşir ise yayılmış. Yayılmış çekirge gibi. Bakınız burada bir sıfat tamlaması var. Önce isim geliyor. Çekirge. Bunun ardından da sıfat geliyor. Ceradun munteşir. Yani yayılmış çekirgeler gibi. Evet. They will come forth. Onlar gelecekler. With humbled eyes. Humble anlam olarak alçak gönüllü anlamı da vardır. Aynı zamanda rezil bırakılmış şeklinde bir anlamı da söz konusu. With humbled eyes. Onlar Zelil bir şekilde from their graves, mezarlarından çıkacaklar. As if. As if'in anlamı mış gibi demek. As if they were locust, onlar çekirge gibi, spread abroad. Spread yayılmak anlamında. Abroad ise normalde günlük İngilizce'de daha çok yurt dışı gibi kullanılıyor. Spread abroad yani dışarıda yayılmış çekirgeler gibi diye buyuruyor Rabbimiz. Evet, bunun ardından evet, muhti'ine anlam olarak boyun eğmek anlamında, yani ona doğru hücum ederek, koşarak, ile de'i davet edene koşarak ve yekulu der, yekulul kafirune kafirler derler. Bakınız bunlar yer değiştiği vakit mesela Arapçada tabi ayette yer değişmesi mümkün değil. Şurada mesela el kafirune diye başlasa burası yekulune diyerek olur. Çoğul olduğu için. Ancak eğer fiille başlıyorsa Kur'an-ı Kerim'de bunu sık sık görmek mümkün. Dolayısıyla burası bakınız normalde tekil, yani bir kişi diyor. Ancak şurayı gördüğümüzde özne çoğul. Bunun tekili ne peki? Yani kafir olunca bir kafir oluyor. Kafirune olunca kafirler demek oluyor. Yekulul kafirune kafirler der. Haze bu yevmun asir. Yani bu zor bir gündür derler. Yevmun asir derken de yine şurada gördüğümüz gibi bir sıfat tamlaması var. Gün isim, asir ise zor. Önce gün gelmiş bakın yevmun asir. Zor bir gündür. Evet, hastening towards. Hasten acele etmek anlamında. Aceleyle koşuşmak. Hastening towards the caller. Yani çağırıcıya aceleyle giderler. The disbelievers will say, o gün kafirler şöyle diyecek. This is a hard day. Bu zor bir gündür diyecekler. Evet. Kezzebet yalanlamak anlamında. Kezzebet gablehum onlardan önce kavmu Nuhin. Nuh'un kavmi yalanladı. Burada bakınız kezzebet ifadesi yine bir bayanın yalanlaması gibi. Mesela erkek olsa kezzebe şu T olmaz. Kezzebet, peki burada bayan mı var? Hayır. Topluca kavmu Nuhin ifadesi, yani bir isim olarak Nuh kavmi ismi bayanmış gibi değerlendiriliyor Arapça kurallarda. Evet, kezzebet kablehum onlardan önce kavmu Nuhin, Nuh'un kavmi yalanladı. Ve bunun ardından kezzebu onlar yalanladılar. Bakınız kezzebet bir bayan yalanladı. Kezzebu onlar yalanladı. Abdene kulumuzu yalanladılar. Ve galu dediler mecnunun, mecnun deli demektir. Delidir dediler.
Ardından vezducir. Vezducir ifadesi de nedir? Azarlanmak, reddedilmek, tehdit edilmek şeklinde. Yani burası aslında izducira. Yani mecnun dediler. Bunun ardından da edilgen bir ifade. O tehdit edildi, azarlandı. Eğer etken olsa bu sefer azarladı gibi ifade daha farklı olur. Evet, o zaman izdecara şeklinde olur. Burada bakınız izducira olunca şurada izducira azarlandı. Evet, the people of Nuh, yani Nuh'un kavmi, burada Noah denied their messenger, peygamberlerini inkar etti, before them, onlardan önce, they rejected, yine inkar etmek demektir. Bakınız birinci kelimede İngilizce'de deny kullanılmış, ikincisinde reject kullanılmış. Halbuki burada Arapçada kezzebe, burada da kezzebu. Aynı ifade demek ki farklı şekilde kullanılabiliyor. They rejected, inkar ettiler our slave, bizim kulumuzu, and said a madman, yalancı bir adam, pardon, a madman, deli bir adamdır dediler. And he was insolently, insolently küstah bir şekilde, rebuked, azarlamak demek rebuked. Tabii was rebuked olunca azarlandı diye bunu bu şekilde çeviriyoruz. And threatened, ve tehdit edildi. Ve bunun ardından fe, biliyorsunuz fe'yi daha önce bu yüzden bundan dolayı diye çevirmiştik. Hatta azarlandı, bunu çevirirken bu yüzden bundan dolayı da diye çevrilebilir. Ya da bunun ardından da diye çevirmek mümkün. İkisi de oluyor. Dea dua etti ya da yalvardı. Rabbehu, Rabbine yalvardı. Enni, şüphesiz ben mağlubun, mağlup oldum. Fentesir. Bizim de aslında bu duayı bol bol kullanmamız lazım. Günlük hayat hakikaten çok mağlup oluyoruz. Çok mücadele veriyoruz. Özellikle bu meselelerde, yani Allah kelamıyla ilgili Allah'ın meselelerini anlatırken hakikaten günlük hayatta sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla edeceğimiz dua Hazreti Nuh Efendimizin ettiği gibi nasıl dua ediyor? Diyor, ben diyor mağlup oldum, fentasir, bana yardım et diye dua ediyor. Then, daha sonra he invoked, invoked yalvarmak demektir. His Lord, Rabbine yalvardı. Saying, şöyle diyerek, bunu parantez içerisine almış. Şöyle diyerek, I have been overcome. Overcome bir şeyin üzerinden gelmek demektir. Tabii kendi edilgen olunca o zaman nedir? Benim üzerimden gelindi. Yani ben mağlup oldum. So, bu yüzden help me. Bana yardım et diye dua etti. İnşallah Rabbim bizlere de yardım eder. Hatalarımızı affola. Sadakallahül azim.